Herkese merhaba arkadaşlar. PUBG oyununun özel bölümlerinden birine hepiniz hoş geldiniz ve bu yeni oyununda PUBG'nin bir tane zombi oyunu gelmiş. Survivor denen zombi oyunu. Ben geldim normal oyunu oynayayım. Bakalım görelim normal oyun nasıl. Zombi oyunu da bakıp göreceğiz. Nerede?
Okay.
Ama zombi olsa çok güzel olur ya PUBG'de. Ben kendim zombini çok seviyorum ya. Ben kendim zombiyim ama. Ah! Amına! Uf, güzel yere düştüm amına. Dur. Al al al. Kapalık. Malzeme. Böyle. Ulan ben bunu ne yapacağım ya? Allah'ın belası. Böyle kendimize bir tane de iyileştirici. İyileştirici. Nereye gitti ya? Nereye gitti? Aman. Ulan bu değil. Bu değil. Allah benim belamı versin lan. Oha. Vur vur vur. Aman koyayım. Vuramadım yo. Dur bir dakika. Aç gir içeri. Aç. Lan aç kapıyı. Ulan pompalı ben ne yapacağım yo? Bir tane de bundan alalım. Vurma abi. Vurma ne olur. Allah senin belanı versin, vurma sana. Yeter artık amına koyayım. Böyle pompalı tak. Vuracağım ya amına koyayım. Nerede ya? Hiç kimse yok. Amına. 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 Öldürdüm. Öldürdüm. Bir öldürdüm. Abi. Dur dur. Amına koyarım bak. Ne diyor? Mavi çip ne? Bu da güzel bir şeye benziyor. Vurma. Ulan burası biraz orospu yerine benziyor yo. İçecek, enerji içeceği yerimin içine. Ulan nereye gittiler yo? Dur, sesler geliyor. Oo, seni gördüm, şimdi seni sikerim.
Aa! Aa, vuramadım. Oh! Öldürdüm. Oh! Oh! Ulan! Uzaktan vurdum ya. Ay, hediye mi ettiler bana? Allah o uçağın belasını versin ya. Ulan PUBG'de mavi alan ne istiyor ya bizden? Sesler geliyor. Yavaş yavaş ilerleyelim. İlerle, ilerle, ilerleyelim. Oh oh, adam gördüm ya. Adam gördüm. Koş. Haydi sen amına. Oh oh oh, adam gördüm ya, dur. Sesi geliyor ama kendisi yok amına. Hı. Ah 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 amına. Of! Bir tane vurdum ya. Vurma. Tam bir tane vurdum ya. Böyle arabamızı burada beklesin. Taksici. Taksi. Bak taksi bindiriyorum. Gelip binin amına. Gelip binin. Ulan ne kadar adam düştü ya bura. Görmedim ya. Allah benim belamı versin. Bu ne? Sürücü. Illuminati. Seslere bak. Ah seni gördüm, seni şimdi sikerim. Onunla işim var benim. Nereye gitti o? Nereye gitti? Üste mi çıktı? Aa! Oh! Of! Ulan nasıl vurmak ya bu? Bırak amına koyayım. Şimdi bizi de burada öldürürler. Yeniden. Dur. Çok güzel vurdum ya. O tarafa bu tarafa bak kaş. Kaş kaş.
Tam 4 kişi öldürdüm ya. Lan hiç kimse benim önümde duramaz ya. Ulan dur bir dakika. O mavi alan nerede? Uf, ortaya düştük. Mavi alan o taraftan geliyor. Mavi alan bizimle işimiz olamaz. Böyle arabayı burada saklayalım. Araba sen burada dur. Bak sana biri göz ederse senin o senin değil. O adamın gözün oyarım ben amına. Oh.
6.5 hours later.
Hadi gel bir kibrit çak, şu kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın. Bana külleri kalsın. Nereye doğru baksın, orada hep sen varsın. Arabayla gidiyorum. Bilmiyorum nereye gidiyorum ama gidiyorum. M tuşuna basarak. Amına. Of. Oha. Ulan nereden vurdular ya? Kaç kişiydiler ya? Yere git. Vurma. Vurma lan. Ulan taramayla vuruyor. Neyle vuruyor? Çok pis vurdu ya. Uf. Dur burada duralım. Çok pis vurdu ya. Dur. 9. Ulan nereye gidiyorsun araba? Gitmiyor. Araba gitmiyor. Canımız biraz attı. Çok güzel vurdular ya. Nereden de vurdular? Kaç kişiydiler? 9 kişi diyor. Oo amına. 3 kişiydiler adamlar muhtemelen. Oyun alanı bir dakika sonra. Ne oluyor ya bir dakika sonra? La 31 kişi, 30'da biri de ben, 30 kişi hayatta. Ses geldi. Bombalar salıyor. Hitler geri dönüyor. 23 kişi. Pompalı güzel vuruyorlar ama. Birini gördüm, birini gördüm. Oh, oh. Öldüm senin için, öldüm ya. Nerede ya? Dur bir dakika.
Hiç kimse göremiyor. Yok.
6.5 hours later.
Ya. Gerçekten neden değmiyor ya? Bak o tarafı vuruyorum amına koyayım, hiçbir şey olmuyor. Dur, o öldü. Şimdi beni bu sikerim. Beni ben. Allah belanı versin ya. O da öldü. Oh, ölmedi ya. Ulan ben bunu nasıl öldüreceğim ya? Allah belanı versin ya. Bıktım ha, bıktı. Ulan dur demiş mi? Hay benim mermimin içine sokam ya. Ne yapacağım ya? Dur. Bunun şeyini kullanalım ona. Siktir sen de. Dur bunun şey nerede ya o? O neredeydi? Bunun dürbünü böyle alıp buna takalım. Oldu mu? Neden olmuyor ya? Ulan neden olmuyor bunun dürbünün? Ben bunun dürbünü almak istiyorum. Nereye koyacağım ya ben bunu? Bura mı? Püf, Allah senin belanı versin ya. Allah senin. Aha şimdi oldu ya. O tabancağını amına koyayım. Nereye gitti o? Öldü. Çok kötü oldu ya. Tam 5 kişi hayatta, benimle 4. Hiç kimse bilemiyor. Tam. Bir şey söyleyeyim mi? O orospu çocuğu beni izliyordu. Ben de çok pencerenin önünde o yana bir yana, o yana bir yana gittim geldim. Ve beni de sonunda öldürdü. Ve sanki buraya kadar izlediniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. 5. de olduk PUBG'de. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.